Merhaba, ben Talha. Kuyuluk İlkokulu 2A sınıfından öğrenciyim. Futbol oynamayı, kitap okumayı çok seviyorum. Bu projede olduğum için çok mutluyum.
Ben Ahmet Enes, Kuyuluk İlkokulu 2A sınıfında öğrenciyim. Top oynamayı, kitap okumayı çok seviyorum. Bu projede olduğum için çok mutluyum. Öğretmenime benim bu projeye kattığı için çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Kübra. Kuyuluk İlkokulu 2. sınıf öğrencisiyim. Kitap okumayı, resim yapmayı ve müzik dinlemeyi çok seviyorum. Projede olduğum için çok mutluyum. Öğretmenime teşekkür ederim.
Merhaba, ben Hale Kuyuluk İlkokulu 2A sınıfında öğrenciyim. Satranç, akıl oyunları ve bulmaca çözmeyi çok seviyorum. Bu projede olduğum için çok mutluyum.
Ben Ela Kuyuluk İlkokulu'nda 2A sınıfında öğrenciyim. Kitap okumayı, yüzmeyi, şarkı söylemeyi çok seviyorum. Bu projede olmaktan çok mutluyum.
Merhaba, ben Harun İsa. Bu projede olduğum için çok mutluyum. Öğretmenime teşekkür ederim.